Arkadaşlar kefir yapıyoruz.
Kimle yapıyorsun?
Sen ne?
Sen, ben kimim?
Babamsın.
Babamla kefir yapıyoruz.
Babamla kefir yapıyoruz.
Şimdi sütü nasıl dökeceğiz? Gel sütü dök hadi.
Açacağım. Aç.
İlk önce kapağını açıyoruz.
Açamıyorum. Açamıyorum.
Ben açayım, sen dök, tamam mı?
Tamam. Bak şimdi.
Bir dakika. Tutsana şunu bir. Hı.
Heh. Bak.
Şimdi Erdoğan sütü dökecek. Sütü tencerenin içine dök. Dışarıya dökme, tamam mı? Buralara dökme. Evet, Erdoğan sütü döküyor. Dök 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 dök. Sık. Evet, Erdoğan Usta kefir yapıyor.
Ya.
Tamamen şuraya da sık oğlum. Aşağıyı, aşağıyı, aşağıyı. Şurayı. Sık. Sık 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 şurayı. Az daha. Az daha aşağı. Evet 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 evet. Heh.
De.
Tamam, bitti.
De.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tencereye sütü ısıtıyoruz.
Sütü mü ısıtacağız?
Hı hı.
Sonra ne yapacağız? Kefirleri içine ekleyeceğiz de.
Kefirleri içine koyacağız.
Tamam. Ne kadar duracak Erdoğan Usta bu?
Bir gün.
Bir gün mü duracak?
Hı hı.
Neyin içine koyacağız? Cam kavanoz.
Cam kavanoz.
Cam.
Baba sen söyleme.
Tamam, ben söylemiyorum zaten. Cam kavanozun içine mi koyacağız?
Evet.
Tamam. Evet, Erdoğan Usta kefir yapıyor. Hadi herkese bay bay de.
Ne yapacağız? Bay bay.
Bir dahaki kefir yapmamıza görüşürüz de.
Bir dahaki kefir yapmamıza görüşürüz.